Şimdi bir başka kemik sorusuna bakalım. Yukarıdaki kemiklerden hangisi hem foramen lacerum hem de foramen jugulare'nin yapısına katılır? Arkadaşlar foramen lacerum yırtık benzeri bir deliktir ve normal şartlarda kıkırdak dokuyla kapalı olduğu için içerisinden herhangi bir şeyin geçmesini beklemediğimiz bir yer. Dolayısıyla arkadaşlar foramen lacerum'a lütfen toslamayın deriz. Yani temporal, oksipital ve sfenoid kemiklerden oluştuğunu biliyoruz. Foramen jugulare de böyle birazcık büyükçe bir delik. Çünkü içerisinden biliyorsunuz ki hem vena jugularis interna hem de onunla birlikte 9, 10 ve 11. kafa çiftleri geçecek. Dolayısıyla büyük bir delik. Bu büyük bir deliğe de bir ot tıkayarak ancak tıkayabilirsiniz burayı arkadaşlar. Demek ki her ikisinde birden olan hangisiymiş arkadaşlar? Oksipital ve temporal kemikler. Dolayısıyla 1 ve 2 bu sorunun cevabı olacak şekilde karşımıza çıkıyor. Bugün size vermek istediğim mesaj şu. Kafa tabanında bulunan delikler ve bu deliklerin kimler tarafından oluşturulduğu, içlerinden kimlerin geçtiği her zaman klinikleştirilerek rahatlıkla sorulabilir. Mesela foramen jugulare kırığında hangi yapılar öncelikle etkilenir ya da etkilenmesi beklenmez diye bir soru rahatlıkla kurgulanabilir arkadaşlar. Yine benzer şekilde foramen lacerum'un içinden geçmiyor ama üstünden karotis interna'nın geçtiğini bilmek gerekir. Çünkü lacerum'un bu komşuluğu rahatlıkla sorgulanabilecek bir komşuluktur. Bu bilgileri de size vermek istedim. O zaman birden fazla nörokranyum kemiğinin katıldığı yapıları birlikte ele alalım. Foramen jugulare demin de söylediğim gibi temporal ve oksipital kemiklerin bir araya gelerek oluşturduğu ve içerisinden sinus sigmoideus'un devamı olan vena jugularis interna'nın geçtiği, aynı şekilde 9, 10 ve 11. kafa çiftlerinin geçtiği büyük bir delik. Foramen lacerum yırtık benzeri bir delik. Sakın ha buraya toslamayın dedik. Temporal, oksipital ve sfenoid kemikler tarafından yapılıyor. Canlıda büyük oranda kapalı olduğu için içinden bir şey geçmiyor ama üstünden karotis interna'nın geçtiğini, yani böyle bir komşuluğu olduğunu bilmekte fayda var. Sinus sulcus sinus sigmoidei arkadaşlar, yani sinus sigmoideus'un sulcusu yine 3 kemikte birden iz bırakıyor. Temporal, oksipital ve parietal kemikler, yani neye benziyor arkadaşlar? Asterion'u oluşturan kemiklerle aynı pot veya top şeklinde kısaltabilirsiniz. Yani sinus sigmoideus adında bir topçu varmış, çok iyi oynuyormuş ve kendisi bir yıldızmış, yani asterion'u oluşturuyormuş diye düşünebilirsiniz. Bu yıldız futbolcu top oynuyor arkadaşlar.
Sulcus sinus sagittalis superioris yine 3 tane kemikte bulunuyor. Ön taraftan frontal, arkaya doğru gittiğiniz zaman parietal, en arkada da oksipital kemikte kadar ulaşıyor. Yani frontal, oksipital ve parietal kemikler tarafından izi bulunan bir yapı. Bu da artık çok oldu bu bilgiler kardeşim, bana bu kadar çok bilgi verme derseniz pof diye üflersiniz arkadaşlar. Niye? Bakın ne kadar uzun bir kelime. Sulcus, sinus, sagittalis, superioris. Yani pof yani artık dedirten bir oluşum.